Şimdi efendim her şeyden önce bu sergi e, maalesef e, dört yıl önce e, malumunuz tüm ülkemizin e, derinden yaşadığı e, ciddi bir darbe girişiminin e, seneyi devriyesi. Bu dördüncü yılında e, biz bu e, lanetlediğimiz, telin ettiğimiz e, milletimiz adına, milletimizin istiklaline, istikbaline, geleceğine e, darbe vuran, vurmak isteyen e, böyle bir e, kötü olayın e, zihinlerde yaşatılmasına, demokrasiye kasteden, kastetmek isteyen e, elim olayın e, zihinlerde yaşatılması adına, toplumumuzun, gençlerimizin e, zihninde canlı tutulması adına Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı olarak bir sergi e, açmayı planladık. Ve burada bu sergi üç gün süreyle tüm Ankaralı hemşehrilerimizin ziyaretine açık olacak. Gerek sinevizyonlardan gerekse resimlerden o darbe gecesine ait fotoğraflarla o gecenin milletimiz adına ne büyük bir badireden kurtarıldığını anlatan bir resim sergisi olacak bu. Halk şairlerinin, ozanlarının dilinden on beş Temmuz'u anlatan bir yayın. Bunu bizdeki bilim kurulu üyelerimizin editörlüğünde yapılmış bir çalışma. Burada da yine kitapta o geceyi anlatan şiirlerle, yazılarla toplumumuzda bu gecenin ne anlama geldiğini, Türk demokrasi tarihi açısından ne ifade ettiğini anlatmaya çalıştık. E, sergi süresince kitabı e, sergiyi ziyaret eden e, değerli Ankaralı hemşehrilerimize ücretsiz olarak hediye edeceğiz. Aynı zamanda kurumumuzun e, sosyal medya Twitter hesabından da e, bizi takip edenlere e, ücretsiz olarak bu kitabımızı göndereceğiz. Ee, ve bir ilktir, halkın e, sinesinde topu, mermiyi, e, tanklara karşı direnişi simgeleyen bir e, ilktir Türk demokrasi tarihi adına. Halkımız e, demokrasisine sahip çıkmıştır. Liderine Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğindeki e, bu demokrasi mücadelesine sahip çıkmıştır. Umarız ve temenni ederiz ki böylesine bir daha ihanet girişimi memleketimizde asla yaşanmaz. Ama şunun çok iyi bilinmesini isteriz ki bu insanlar, Türk insanı, Türk halkı demokrasisine artık bundan sonra daha çok sahip çıkacaktır. Ben bu vesileyle tekrar on beş Temmuz darbe girişiminde bulunanları telin ediyorum ve o gece istiklaline ve istikbaline sahip çıkan halkımıza, şehit, şehit olanlarımıza rahmet diliyorum. Gazilerimize hürmetlerimizi arz ediyoruz ve memleketimiz için güzel günler diliyoruz bundan sonra.
Evet, sergimizin hayırlı uğurlu olmasını umarız.
Evet, Boğaz Köprüsü.
Siz de buyurun arkadaşlar, beraber yürüyelim.
Ama dönüyor.
Hepsi geçiyor.
Hepsi burada geçiyor. Bu elli beş resim burada dönüyor.
Çok iyi.
Bahsesinden
İstediğin kadar kitap resmi geçiyor.
Devam edelim.